Evlenecekler, öğrenciler evini yenileyecekler. Bulaşık çamaşır makinesi, buzdolabı derken mağazalarda aradıkları fiyatı bulamayınca ikinci elcilerin yolunu tutuyor sevgili izleyenler.
Gazimağusa'daki ikinci el eşya satıcıları Tuncer Ekener ve Atun Cengizer pandemi döneminde işlerinin oldukça düştüğünü ancak şu günlerde işlerinin iyi gittiğini belirttiler.
Lefkoşa Girne şubemiz, Girne şubeleri daha iyidir. Mağusa'da tamamdır şu anlık. Öğrenci Mağusa'dır diye apartmanlar öyle daireler hep buradadır diye burada çoğunluğumuz var.
Bizim müşteri potansiyel olarak herkes öğrenci olduğunu zannediyor ama öğrenci değil aslında, ev sahipleri daha çok söyleyeyim. Yani öğrenci evlerini kiralayanlar, ev sahipleri daha çok rağbette diyebilirim size.
Fiyatlarınızın uygun olması mı?
Genelde gerçekte gerçek değerinin yarısıdır fiyatlar bizde ama fiyatlar uygun olmasını tercihen biliyorsunuz öğrenciler de çok titiz olmadığından dolayı açıkçası her kesime hitap ediyoruz diyebilirim size yani.
İkinci el eşya satıcılarını tercih eden vatandaşlar da BRT'ye konuştular.
Bütçemiz olmadığı için mecbur ikinci el almak zorundayız.
Peki gidip sıfırlarını, yenilerini sordunuz mu?
Evet.
Bayağı fark var mı?
Evet, bayağı fark var.
Yatak, koltuk takımı bu tür şeyler uygun fiyat olduğu için hem dışarıdan sıfır fiyat sıfırlarını alamadığımız için genelde bu tür yerlere yöneliyoruz.